Gençler hoş geldiniz. Söyle Kazan başladı. Bugün Onur Market'in Bakırköy şubesindeyiz. Yine kazandıracağız. Ne diyoruz? Dükkan sizin, mutfak sizin, şarkılar sizin, mikrofon sizin. Zaten 50 liralık hediye çeki garanti, sorular hazır. Söylerseniz 1000 lira da sizin. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bira bismillah diyelim. Onur Market Bakırköy şubesinde söyleyen kazansın, söyle kazan başlasın. Hadi bakalım gidiyoruz. Şu maskemizi takalım. Bismillah dedik. Onur Market Bakırköy şubesindeyiz arkadaşlar. Her daim olduğu gibi dostlar bizi karşılıyor. Kolay gelsin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız? Hadi bereketli olsun. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı işler. Sağ olun. Sen bir tur at, ben kaçıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Onur Market'te dükkan sizin. Söylerseniz 1000 lira sizin. İlk yarışmacımızı arıyoruz Bakırköy şubesinde. Nitekim bir abimiz şu anda deterjanlara bakıyor. Hep söylüyorum, bir beyefendi deterjanlara bakıyorsa muhakkak evdeki hanımefendi ona bir liste vermiştir. Onu almak üzere gelmiştir. Değil mi? Mikrofon sizin. Önce bir tanışı verelim bakalım.
Tahsin Özberk, Bakırköy'de yaşıyorum.
Tahsin Özberk abiyle Bakırköy Onur Market şubesinde ilk yarışmacımız.
Evet. Onu. Evet.
Tanış olduk. Tahsin abiyle tanıştık. Tahsin abi, benim dediğim gibi mi?
Evet. Evet.
Yenge deterjan mı al dedi.
Liste cebimde, evet.
Liste cebinizde.
Evet.
Bayılıyorum. İdeal Türk erkeği. Evde son sözü erkekler söylüyor. Başım gözüm üstüne diyor. Tamam diyor. Halloluyor.
Evet.
Karadenizliyiz galiba.
Karadeniz'den Sinopluyum.
Zaten şaşırırdım yani. Şaşırırdım. Sinop. Maşallah var. Sinoplular Onur Market'i çok seviyor. Bu kaçıncı Sinoplu yarışmacı ya? Maşallah yani.
Evet.
Sinop'un neresi Tahsin abi?
Sinop, ben Ayancıklıyım.
Ayancıklı. Eyvallah. Şimdi Tahsin abi güzel şeyler almışsın. Bir de dikkatimi çekti balık. Gerçi şimdi balık mevsimi değil ama
Karadeniz'de olup da balıksız olur mu?
olmaz. Yani yazın bile değil mi? Balık artık idare ediyorsunuz.
Tabii tabii. Soframızdan eksik olmaz.
Sana bir şey soracağım abi.
Buyurun.
Sinop'ta iri hamsi çıkmadan hamsi yenmez değil mi?
Yenmez.
Yenmez. Bir arkadaşım söylemişti. Tamam, Karadeniz'de hamsi çıkar ama Sinop'ta iri hamsi tutulmaya başlamadan o hamsi hamsi olmaz diyorsun.
Olmaz diyorum.
Geliyor mu Sinop'tan hamsi?
Sinop'tan gelmiyor da ben oraya gittikçe yiyorum.
Yiyorsun. Tamam. Eyvallah. Tahsin abi güzel bir Sinop özlemini giderdik. Sinop'a selamlar. Tahsin abim şimdi güzel alışverişini yapmış. Bu sepete bir 50 lira yardımcı olalım. Hemen bir soru seçsin Tahsin abim.
Bakmıyoruz Tahsin abi. Bunu seçtik. Ben hemen Hakan abiye gösteriyorum. Bak. Bizde adet bu. Ben de bilmiyorum hangi soru. Eyvallah. Hakan abi gördü. Bak burada abi soru. Bu arada ben sana 1000 liralık hediye çekini vermeyi unuttum ya. Sen şu 1000 liralık hediye çekini al. Şunda bir haşır neşir ol.
Evet.
Şimdi 50 lira yardımcı olacağız ya sepete.
Evet.
Söylersen 1000 lira da senin. Ama önce 50 lira. Tahsin abi. Araba var mı?
Arabamızı sattık pandemi döneminde.
Sattık. Pandemiden önce. Peki arabayla haşır neşir misin? Araba aksesuarıydı. Fazla anlar mısın?
Çok aşırı değilim.
Aşırı değil ama sonuçta araç kullanıyorsan en azından aracın teçhizatından haberdarsındır.
Neticede evet. Evet. Evet.
Değil mi? Peki soruyorum abi. Taşıtlarda lastiklerin takıldığı, tekerleğin çember biçimindeki bölümüne ne denir abi?
Evet. Jant.
Jant denir. Hemen 50 TL Tahsin abiye takdim edilir. 50 lira cepte, sepete 50 lira destek olduk. Tahsin abi bunu da al. 1000 lira sende. 50 lira cepte.
Onur Market'e teşekkürler, bereket versin. Her zaman buradayız.
Eyvallah. Bereket versin dedik. 50 lira cepte. Tahsin abim de 1000 lira. Hiç uzatmıyorum Tahsin abi.
Tamam.
Benim bir sloganım var. Bu sloganı söylersen abi 1000 lira senin. İzdon Brekiyes Kamara Brejnaviç Nekakosu Pilis Kanki Canbaz'la birliktesiniz. <laughs> Ay, şu an var ya o kadar mutlu oluyorum ki o ilk intiba var ya. Tahsin abi söyle ya.
Çok hızlı.
Yavaş söyleyeyim be Tahsin abi.
<laughs> Söyle.
Senin canın sağ olsun ya.
Söyle bakayım.
Bak. İzdon Brekiyes Kamara Brejnaviç Nekakosu Pilis Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İzdon 1'e 2.
Evet.
Cam gözle berabersin, cam göz.
Cam göz. Vay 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 vay. Bir daha deneyelim abi. Son hakkımız ama olsun.
Tamam, tamam.
Bence sen söyleyeceksin abi. Sinoplusun abi ya.
Tamam.
Söylersin abi ya. İzdon Brekiyes Kamara Brejnaviçne.
İzdon 1'e 2 çıkamar. Neyse, dilim takıldı.
Tamam zorlamıyoruz. Zorlamıyoruz.
Tamam.
Zorlamak yok. Ne diyoruz?
Tamam.
Söylersen kazanırsın diyoruz.
Evet.
Söyleyemedik ama söyle kazanı takip ediyoruz. İnşallah herkes bu sloganı söyleyecek.
İnşallah.
Tamam. Mikrofon benim. 1000 lira hala benim. 50 TL senin. Keyifli alışverişler dilerim. Söyleyen kazanıyor. Söyle kazan devam ediyor arkadaşlar. Tahsin abi keyifli alışverişler. Hadi bereket versin. Bereket versin abi.
25 yıldır dükkan sizin, hepimize bereket versin.
Alışverişte onur sözü.
Onurmarket.com hatırlatıyoruz. Hemen üye oluyorsunuz. Onurmarket.com da kazandırıyor. Nasıl kazandırıyor? Onurmarket.com'a abone olur, üye olur iseniz tüm kampanyalardan haberdar oluyorsunuz dostlar arkadaşlar. Bence hemen şimdi onurmarket.com'a abone olun. Bütün kampanyalardan cebinize mesaj gelsin. Haberdar olun ve hiçbir kampanyayı kaçırmayın dostlar. Dedikten sonra Onur Market Bakırköy Şubesi'nde yarışmaya şöyle iki güzel hanımefendi, abla kardeş herhalde, abla kardeş, anne kız. Ay çok güzel. Anne kızla yarışacağız. Bakar mısınız abla kardeş? Mikrofon sizin.
Mikrofon sizin. Önce sizin bir isminizi alalım.
Filiz.
Filiz Hanım.
Evet.
Hanımefendinin, kardeşinizin ismi nedir?
Süreyya.
Süreyya. Peki Süreyya Hanım ve Filiz Hanım. Anne kız gelmişler. Onur Market'te ne güzel alışveriş yapıyorlar. Sizde mi biber salçası? Tam zamanı.
Evet, evet.
Evet, tam zamanı kışlık.
Kışlık hazırlık.
Çok güzel. Ne işle meşgulüz?
Ben emekli ev hanımıyım şu an. Evet.
Emekli ev hanımı. Çok güzel. Hanımefendi ne iş yapıyor?
Tekstil sektöründe çalışıyorum.
Tekstil sektöründe. Çok güzel. Onur Market'e geldiniz. Bakın ben bunu her yerde soruyorum. Bana Onur Market'e gelmenize bir sebep söyler misiniz?
Yani her şey daha uygun olduğu için ve kaliteli olduğu için.
Hem uygun fiyat. Çok güzel. Harika bir cevap. Teşekkür ediyorum. Para versem bunu söylemezdiniz yani. Ama ben size para da vereceğim. Neden? Bakın burada 1000 lira var. 1000 lira var. Benim söylediğimi söylerseniz 1000 lira sizin. Lakin şu kışta abi yardımcı olalım. Bir sepetinize bir 50 liralık destek olalım.
Peki.
Onur Market kazandırıyor. Kanki Canbaz diyor ki şuradan bir soru seçsin Filiz Hanım. Hatta Süreyya seçsin, doğru söylüyorsunuz ama bakmasın Süreyya.
Süreyya'cığım sen
Süreyya eyvallah. Hakan abi soruyu görsün. Hakan abi gördü. Bakın burada hemen aldım. Burada. Oy. Var mı yurt dışında sevdiğiniz akrabanız?
var.
Kim var?
Kuzenim.
Kuzeniniz var. Nerede yaşıyor?
Belçika'da.
Belçika'da. Belçika'da. Peki. O zaman soruyu soruyoruz. Ben daha şimdiden 50 liraya çıkardım. 50 lira burada. Kesin doğru yanıt vereceğiz. Bakın 50 lira burada. Gurbetteki bir kimse için, gurbetteki bir kimse için doğup büyüdü ve özlediği yere ne denir? Hani yol, bilmem ne yolu derler. Onun yolunu gözlüyoruz derler.
Memleket, gurbet.
Memleket tamam.
Gurbet.
Şimdi orada biz gurbet diyoruz.
Evet.
Ama onlar gurbette yaşıyorlar. Buraya ne diyorlar?
Sıla.
Sıla diyorlar. Sıla. Sıla hasreti çeken herkese selamlar. Yurt dışında yaşayan bütün dostlarımızın da kulaklarını çınlattık. Sıla dedik. 50 lira sizin. Sepete 50 lira ortak olduk. Eyvallah. Şimdi benim söylediğimi söylerseniz ne dedik? 1000 lira. Söyle kazan. Hatta Süreyya da denesin bence.
<laughs> Çok sağ
Süreyya da denesin bence. Ben bir söyleyeyim. Ben bir söyleyeyim. Umarım söyleyeceksiniz. Dikkatli dinlerseniz söylersiniz.
Yaparsın anne.
Yaparsın yaparsın. <laughs> Ben şöyle bir bakayım. Bakayım. Evet. Evet, o ışık var gözlerinizde. Söylüyorum. İzdon, Breki, Yes, Kamara, Brejna, Vijna, Kakosu, Filiz, Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
Ay.
Bizden Brejna o kadar. Bizde o kadar.
Filiz Hanım ne yaptı biliyor musunuz? Bilmiyorum, duydunuz böyle. Ay yaptı.
Ay yaptı yani. Bir deneyin bence. İzdon breke yes kamara.
Bu hangi? Siz Yugoslavyalı
Ben
İzlon Breke iz
mısınız?
Yugoslavyalıyım.
Kamara.
Evet, benim annem de Yugoslavyalı.
Neresinden?
Manastırlı.
Ay Manastır'da vardır vardar.
Evet. Çünkü sizin şiveniz...
Ben göçmenim göçmen.
Evet.
3-5. 3-5. Eyvallah. İzdon breke yes kamara brejne vijne.
İslam Kamara iz Braka.
Deneyin ama deneyin.
Ya <laughs> çok...
Başını söylesen. İzlon.
Bence sen Süreyya'ya ver. Süreyya bir şeyler yapıyor.
Süreyya'cığım.
Süreyya hadi.
İzlon Breka Kamara.
Söylüyorum. Bir kere daha senin için söylüyorum.
Tamam. Tamamdır.
İzdon breke yes kamara brejne vijne.
İslon Kamara iz Breka Nevizde bizde bap bap bap.
Peki Kanki Canbaz'la birliktesiniz. 50 liralık hediye çekini verdik. Sepetinize ortak olduk. Onur Market kazandırıyor. Yarışmamıza katıldığınız çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Mikrofon benim Filiz. Süreyya özür dilerim. Ben de hata yapabilirim. Şimdi ablayla kardeşi karıştırıyorum. Onun için idare edin. Size keyifli güzel alışverişler diliyorum. Bereket versin. İyi alışverişler. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Tazelikte onur sözü.
Hizmette onur sözü.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese. Onur Market'te bereket versin, bereket versin herkese derken bir hanımefendi bereket sütü aldı. Büyük bir keyifle sepetine bıraktı. Merhabalar. Önce bir sesinizi ve sizi tanıyalım, duyalım.
İsmim Alev.
Alev Hanım.
Evet.
Alev Hanım ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Neler aldık?
Alışveriş yapıyoruz. İhtiyaçlar bitmiyor.
Alışveriş.
<chuckles> Evet.
İhtiyaçlar bitmiyor. Az önce ilk yarışmacımıza sormuştum. Bir kere daha sorayım. Onur Market'ten alışveriş yapmanın ve Onur Market'i tercih etmenin bana bir sebebini söyler misiniz?
Ya istediğim her şey mevcut oluyor mağazada.
Evet.
Bulabiliyorum. Güvenilir.
Evet.
Artı kaliteli. O yüzden tercih ediyorum.
Bu kadar. Bu kadar. Tamam. Çok güzel şeyler söylediniz.
Evet, evet.
1000 lirayı önce elinizde tutmaya hak kazandınız.
Hı hı.
İnşallah az sonra söyleyeceksiniz. Yine 1000 lirayı kazanacaksınız. Ama şu canım sepete ne yapacağız? Ortak olacağız. Yardımcı olacağız. Önce bir şuradan soru seçecek Alev Hanım. Alev Hanım ne iş yapıyoruz bu arada?
Muhasebeciyim.
Muhasebe.
Evet.
Oo, hesabı kitabı ona göre yapıyorsunuz yani.
Aynen, aynen.
Eyvallah. Buyurun bakalım bir soru seçin. O soruyu ben aldım. Hakan abiye gösterdim. Hakan abi gördü. Bakın soruyu aldım. Tövbe estağfurullah.
Kolay olsun.
Alev Hanım, damızlık erkek sığıra ne denir?
Mızık erkek sığırı ne denir?
Ne denir?
Boğa.
Boğa denir. 50 lira sizin.
Bereket versin. Teşekkür ederiz. 1000 lirayı da alacağım.
İnşallah söylerseniz alırsınız. Benden söylemesi.
İnşallah.
Benden söylemesi, benim söylediğimi söylerseniz 1000 lira sizin.
Kolay olursa.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. O zaman Kanki Canbaz söylüyor. İzdon Brekiyes Kamara Brejna Vijna Kakusu Bilis. Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
Indoski bir Kamara. Devamı.
Bak bir daha söylüyorum.
Indoski Kamara.
Bir daha söylüyorum. İzdon Brekiyes Kamara Brejna Vijna Kakusu Bilis.
Indoski Kamara. Kamara. Yok, ondan sonrası gelmiyor.
Tamam. Kanki Canbaz'la birliktesiniz. Kanki Canbaz teşekkür ediyor.
Indoski Kamara.
Bir kere daha deniyorum Alev.
Deneyelim.
Deneyelim. O zaman şöyle daha da yavaş söyleyeceğim.
Ama evet, yavaş söyleyin.
İzdon Brekiyes Kamara Brejna Vijna.
Indos Kamara Branşa Fitne.
Brejna Vijna Kakusu Bilis Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
Biz Kamil Canbaz'la birliktesiniz.
Eyvallah, canın sağ olsun. Alevcim sağ ol. Sepete 50 lira ortak olduk, destek olduk.
Evet, onu aldık.
Dükkan sizin. 50 liralık hediye çeki sizin.
Tamam. 1000 lirayı
1000 lira benim. Şu 1000 lirayı hep geri aldığımda kahroluyorum.
olmadı yine.
Yani şu 1000 lirayı veremiyoruz. Mikrofon benim. Çok teşekkür ederim. Renk kattın. Kendine iyi bak. İyi ki Onur Market'tesin. Doğru yerdesin. Keyifli alışverişler, bereket versin. Görüşmek üzere.
Onur Markette dükkan sizin.
Fiyatta onur sözü.
Söyleyen kazanıyor. Söyle kazan devam ediyor ama henüz söyleyen yok. Söyleyen yok. Söyleyemiyor. Vatandaş söyleyemiyor. Kanki Canbaz. Ne yapacağı belli olmaz. Çorlu Baba eski Burgaz. Bir hanımefendi hijyen, temizlik, maske kurallara uyuyor. Onur Market'te hijyen ürünlerine bakıyoruz. Temizlik. Çok önemli. Mikrofon sizin. Mikrofonum temiz. Her yarışmacıdan sonra siliyorum, merak etmeyin.
Kolonya daha iyi.
Hayır hayır. Güzelce siliyorum. Kolonya süremiyorum buna.
İnanıyorum. Size inanıyorum. Ha, elimize kolonya sürerdik, öyle tutardık.
Kolonya... Ha, o zaman yarışmadan sonra lütfen kolonya sıkın. Tamam, kolonya sıkın.
Peki. Peki.
Eyvallah. Efendim güzel bir hanımefendi hijyen ürünlerine bakıyor ve biz de kendisine böyle o muhabbet sohbet esnasında yanaştık. Küçük bir sohbet yapalım. Tanışalım önce, tanış olalım.
Buyurun.
Kiminle görüşüyoruz efendim?
Yonca.
Yonca. Çok güzel isim.
Evet.
Çok güzel isim. Yonca. Kim koymuş isminizi?
Rahmetli babam koymuş.
Allah rahmet eylesin.
Eski Bakırköylüyüz. Yonca bebe varmış.
Heh.
Onu görünce demişler ki kızımızın adını Yonca koyalım. Çok eski Bakırköylüyüm.
Çok güzel.
5. kuşak Bakırköy'ün çocuğuyum.
Maşallah. Ama bir göçmenlik var gibi.
Baba tarafım Bulgaristan göçmeni.
Tamam. Anne?
Annem, anneannem, büyük anneannem hepsi Bakırköy.
Bakırköylü.
Evet.
Bakırköy'ün yerlisi.
Yani Bakırköy'de ben bu Şirinevler minibüslerin orada faytonlar vardı insanları gezdiren.
Siz hatırlıyorsunuz.
Evet, onları hatırlıyorum.
Ya Bakırköy, eski Bakırköy neydi?
Çok.
Ya. Şu 1000 lirayı al. Ne yap ne et şu 1000 lirayı al.
İnşallah.
Hemşerime vereyim şu 1000 lirayı.
İnşallah.
Ha bakalım. Önce 50 lira. Önce 50 lira.
Tamam.
Şu sepete bir destek olalım bakalım. Bu arada ooo çok güzel müldüreri gelmiş.
Tamam. Ya şu mürdümeri dışarıda 10 lira, burada 6 lira.
Yani bereket versin.
Yani reçel yapacağım.
Onur Market farklı.
Reçel yapacağım. Evet.
Yani görüyorsunuz.
Yarı yarıya fark ediyor.
Peki bir soru.
Abrakadabra.
Abrakadabra brajne vijne. Aldık ve bakma kız, niye bakıyorsun?
Ay pardon, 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 pardon.
Allah Allah. Evet, soruyu iptal ettik.
Okumadım.
Soruyu iptal ettik.
Okumadım, okumadım.
Yok yok, soruyu iptal ettik. Her şey vatandaşın huzurunda yapılıyor.
Vallahi okumadım.
Yok, tamam. Geçen böyle bir şey yaşadık. Bir hanımefendiye soruya baktınız dedim. Bana böyle dedi. Ben de katarak var görmüyorum dedi.
Olabilir ama doğrudur.
<laughs> Ama olsun.
Doğrudur.
İçimiz rahat olsun. Kimse demesin. Hemşerisine böyle böyle bir şey yaptı diye. Evet, aldık soruyu. Evet. Kolay bir soru umarım ki zor sorumuz yok.
Evet.
Ne iş yapıyorduk?
Ev hanımıyım.
Ev hanımı. Çok güzel. Örülerek dokunan.
Evet.
Mesela şu.
Tamam, biliyorum.
Örülerek dokunan bir cins yün kumaş. Ona ne deniyor? Kaj diyorlar. Kaş.
Makrome. Makrome olamaz mı?
Yok yok. Makrome bu başka bir şey.
Halı olabilir.
Kaş, kaş. Kaj.
Triko olabilir mi?
Triko, triko. Tabii triko. Kaş, trikotaj, triko.
Evet ya hemşerim.
Triko.
Hemşerim ya.
Trikotajla ne yapılıyor? Triko örülüyor.
Ya hemşerim ya.
Evet, hemşerim, <laughs> hemşerim, hemşerim. Eyvallah. Hemşerime özür dilerim. Hemen 50 lirayı vereyim. Unutuyorum bazen.
Olsun, canın sağ olsun.
Önce 50 lirayı verdim.
Teşekkürler. Süper, süper. Her şey indirimde zaten, şimdi güzel bir alışveriş yaparım hediye olarak.
Tamam. 50 lirayı hesap sepetten düşeceğiz.
Tamam.
Dedikten sonra şimdi 50 liralık hediye çekini verdik. 50 lira sizde. Çok güzel. Zaten 1000 lirayı en başta verdim. Hemen de hemşeriyiz. Hem yarısı benim söylediklerimin macirca. Sen garanti söylüyorsun.
Tamam. Tamam, tamam.
Ve ben söylüyorum, sen kazanıyorsun.
İnşallah. Tamam inşallah.
Kanki söylüyor. İzdon brekeyes kamara brejna vijne kakosu pilis. Kanki canbazla birliktesiniz.
Tamam.
Söyle.
Diye. Ha, bunu mu söyleyeceğim?
<laughs> Ay, ay, bir daha söylüyorum.
Anlayamadım.
Yaklaştır mikrofonu.
Ama bu nece ya?
Bu macirca, cambazca.
Muhabirci bilmiyorum ben. Bakırköy'de doğdum büyüdüm.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş söyle.
Ya, o zaman sen de yavaş söyle.
Söylersin ya.
Ha, tamam.
İzdon brekeyes kamara brejna vijne kakosu pilis.
İzdon bre kastomeyajı bibere free.
Biber ektim tarlaya, ne zaman yeşerecek bay.
Yani.
Dedik. İzdon brekeyes kamara brejna vijne kakosu pilis. Kanki canbazla birliktesiniz desin. Yonca 1000 lirayı götürsün.
Ama sondaki o Türkçeyi söylemeden bir daha söyle. Türkçeyi söyle, kafam karıştı.
Tamam. İzdon brekeyes kamara brejna vijne kakosu pilis.
İzdon breje kastomeyajı bibere kanki Canbaz'la beraberiz.
Hakan abi oldu mu? Olmadı diyor.
Aşk olsun Hakan Bey, sen nerelisin?
O da Bulgaristanlı.
Olmaz.
<laughs> O da Bulgaristanlı.
İnanmıyorum sana. İnanmıyorum.
Yonca, deneyeceğim mi?
Efendim.
Olmayacak galiba.
Ya yapamam bu şey bir de.
Yapamazsın. Olsun, canın sağ. En azından denedik.
Ya zaten yapılmasın diye en zorunu seçmişsin sen de.
Yok, herkes söylüyor.
Ya. Ay, kim söylüyor?
Al bak ne diyorum, söyle.
Allah aşkına söylettir.
Bir sürü radyo programımı dinleyen, yıllardır radyo programımı dinleyen dinleyicilerim, ben hafta sonları da cumartesi pazar Kral FM'de program yapıyorum.
Sen söylettir, ben sana geri vereceğim. Ne güzel.
Birebir aynı benim söylediğimi söylüyorlar, kaydediyorlar, gönderiyorlar.
Kral FM.
Dedik, 50 lira sizin. İyi alışverişler dilerim. Kendine iyi bak.
Onurmarket.com. Tıkla, siparişini ver, saatini belirle, kapına gelsin.
Efendim ne yazık ki bir Söyle Kazan'ın daha yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bugün Bakırköy Onur Market Şubesi'ndeyiz. Onur Market'in Bakırköy Şubesi'nde dostlarımızın, arkadaşlarımızın misafiri oluyoruz. Misafirlerimize kazandırmaya devam ediyoruz. 4 arkadaşımızla yarıştık. Son yarışmacımız inşallah İzdon Brakiyes Kamara Brejnavijne Kakosupiliz Kanki Canbaz'la birliktesiniz diyecek ve 1000 lirayı bizden alacak. Bugün 1000 lirayı Bakırköy'e bırakacağız ve döneceğiz. Bir sonraki şubede görüşmek üzere diyeceğiz. Emme dikkatimi çekti. Bir muhterem abimiz, bir beyefendi güzel güzel harika makarnalar alıyor. Makarnayı seviyoruz galiba.
Kesinlikle.
O zaman mikrofon sizin. Önce bir tanış edelim, sizi bir tanıyalım.
Merhabalar, Volkan ben.
Merhaba. Volkan abi. Volkan abi makarna aldın.
Evet.
Makarna kilo yapmıyor. Daha çok böyle vücut spor yapanlar yapıyor değil mi?
Yapıyor. Geç saatte yersek yapıyor.
Geç saat. Ama üzerine böyle sarımsak manımsak, yoğurt, moğurt falan yenmez.
Ha. Zaten onsuz yenmez.
Tadı olmaz.
Sarımsaklı yoğurt olmadan bunun tadı çıkmaz.
Memleket neresi abi?
Ben Ağrılıyım.
Ağrı.
Ama çok uzun zamandır buradayız ya.
Peki o Ağrı'ya selamlar.
Ağrı'ya selamlar.
Her bölgeden dostumuz, arkadaşımız var.
Evet. Ağrı'ya selamlar.
Ağrı'ya selamlar.
Cümlemiz.
Volkan abi. Şimdi sen bayağı böyle alışveriş yaptın. Sodalar, tavuk göğüsleri, o ıspanaklar.
Tabii bir misafirimiz var inşallah.
Maşallah güzel.
Onları karşılayacağız.
Maşallah ne güzel. Şuradan bir soru seçelim abi.
Tabii ki.
Volkan abi bakmıyoruz, veriyoruz.
Tamam.
Bak ben anında Hakan abiye gösteriyorum Volkan abi.
Tamam.
Hakan abi de baktı. Hakan abi gördü.
Tamam.
Aldım abi. Ben sana şu 1000 lirayı vermeyi unuttum ya. Söylersen 1000 lira senin diyeceğim az sonra. 1000 lira senin olacak abi inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Bakırköy'deyiz. Veli Efendi çok yakın.
Evet.
Veli Efendi'ye gittin mi abi hiç?
Çok gittim ama hiç o taraklarda bezim yok. Anlamam. Altılı oynamaktan anlamam. Ama izlemek keyifli.
Anlamazsınız. Tamam. Hayır ben hani bir şeyleri böyle size şey yapmak istedim.
Ha, emfaze etmeye çalışıyorum.
Hani anımsatmak yani işte oralardan gelecek bir soru.
İyi, peki.
Peki sorumuz atlarla ilgili abi malum.
Tamam, bir şansımızı deneyelim bakalım.
Peki 50 lirayı hemen vereceğim bak, 50 lira burada. Hazır.
Tamam.
Hemen hazırladım. Zaten bileceksiniz.
Peki. Tamam.
Atların yetiştirildiği, bakımlarının yapıldığı, hayvanların rahatça hareket ettiği, koştukları, böyle oynadıkları, onların hareket etmelerinin sağlandığı, alanların bulunduğu tesisin tamamına ne deniyor abi?
Tamam. Tamam. Çiftlik ha.
Bir adı daha var abi çiftlikten başka. Bilmem ne sı deniyor.
Ha.
Hani mesela işte bilmem kimin sı abi. Bilmem kimin sı.
Harası.
Harası.
Hara.
Harası. Hara deniliyor. Ben gittim.
Harası.
Gittim. 2-3 tane haraya gittim.
Evet.
Çok güzel. Yani harika.
Ya sadece at üzerinde mi bu para?
Tabii sadece harada at yetiştiriliyor abi.
Yoksa yok. Evet, at yetiştirme. Tamam.
Doğumlar yaptırılıyor. Orada işte dişi taylar var.
Anladım.
Damızlık atlar var. Orada işte tabii özel mesela gen çarpıştırmaları yapıyor.
Eğitimi.
Mesela gazi kazanmış bir atın işte çocuğunun çocuğunu falan böyle acayip bir sistem var orada.
Tamam, yetiştirme gibi. Ha,
Yetiştirmek. Harada bunlar sağlanıyor abi.
anladım.
Hara dedik, 50 lirayı götürdük, 50 lirayı kazandık.
Teşekkür. 50 liramızı kazandık. Allah bereket versin.
Çok güzel. Volkan abi bereket versin dedi. Onur Market'te dükkan sizin dedik. Şimdi 1000 lirayı da Volkan abiye vereceğiz ama Volkan abi söylerse. Ben söylüyorum, Volkan abi tekrar ediyor. Volkan abi. İzdon Breke Kamara Brejne Vijne Kakusu Pilis Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
Tekrar baştan alabilir miyiz?
İzdon Breke Yes Kamara Brejne Vijne Kakusu Pilis Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İzon Brexi.
Evet.
Yeste kadavra.
Evet.
O kadar.
Bir daha söylüyorum. İzdon Breke Yes Kamara Brejne Vijne Kakusu Pilis Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
Ya asla. Benden çıkmaz.
Çıkmaz. Peki eyvallah, hiç zorlamak yok.
Çıkmaz. 1000 lira direkten döndü.
Canımız sağ olsun.
Tekrar geri teslim ediyoruz. Canımız sağ olsun.
Tamam, canımız sağ olsun.
Evet.
Volkan abi renk kattın, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mikrofon da bizim. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Volkan abi kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak abi. Hadi hayırlı keyifli alışverişler. Ne yazık ki Söyle Kazan'ın sonuna geldik. Artık veda vakti. Ne diyelim? 1000 lira hala bizim. Ama söylerseniz 1000 lira sizin. Söyleyin artık. Alın şu 1000 lirayı benden. Söyleyin diyorum. Gelin diyorum. Buluşalım diyorum. Ben söylüyorum deyin. Şu 1000 lirayı alın artık. Şu 1000 lirayı verelim ki başka büyük hediyelerimiz var. İnşallah onları dağıtmaya başlayalım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşlarımın yanaklarından öptüm. Kendinize iyi bakın. Priyatma fala faliminder datına mir. Çorlu Baba Eski Burgaz. Kanki Canbaz. Eyvallah. Bir sonraki şubede görüşürüz. Faliminder.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.